bir Ekim'de pazar günde meclis açılacak.
Evet.
Biraz anladığım kadarıyla siz bu milletin vekilleri milletle buluşuyor çalışmaları kapsamında Saadet Partili milletvekilleri biraz daha meclise Anadolu'dan, sahadan aldıkları verilerle gelecekler.
Tabii. Evet.
Biraz da antrenmanlı, Erbakan Hoca olsa öyle derdi, antrenmanlı gelecekler.
Evet, öyle olacak inşallah.
Ee, bir Ekim pazar günü katılacak mısınız? Çünkü önemli.
Evet, katılacağım inşallah.
yüzüncü yılında ilk yasama yılı.
Evet, evet. Sanki yani bu sefer arkadaşlarımıza da aynı zamanda bir moral olması vesilesiyle de mecliste diğer siyasi parti başkanları, genel başkanları katılacak. Ben de inşallah katılacağım, orada olacağım.
Orada.
Öyle ümit ediyorum. Tabii şunu hemen ifade edeyim. Biz son bir ay içinde veya bir buçuk iki ay içinde Türkiye'nin tamamını iki kere taradık. Bir, parti teşkilatları olarak genel başkan yardımcılarımız, genel idare kurulu üyelerimiz, il sorumlularımız, seksen bir ili ve hatta dokuz yüz doksan üç, doksan bir veya ilçenin tamamını arkadaşlarımız taradılar.
İlçeleri.
Ona paralel, efendim, ha doğrudan doğruya gittikleri zaman il teşkilatlarımızla, ilçe teşkilatlarımızla buluşuyorlar.
Taramaktan kasıt ne efendim? Ne yapılıyor? Yani
Halkla kucaklaşıyorlar, esnafı ziyaret ediyorlar. Sivil toplum örgütlerini mutlaka ziyaret ediyorlar. Eğer milletvekillerimiz gitmişse resmi kurumları da, valileri de, yeri geldiği zaman belediye başkanlarını da başka partiden olsalar da ziyaret ediyorlar. Bu ziyaretler neticesinde biz varız bir defa intibaı ve biz güçlü olarak varız siyasette intibaı toplumda doğuyor. Bizim de zaten doğurmak istediğimiz bu. Yani bir defa biz bir grup kurduk, meclisteyiz. Bu grubun inşallah etkisini önümüzdeki parlamento çalışmalarında göreceğiz. Ama aynı zamanda biz sizle de, vatandaşlarımızla da kucaklaşmayı önemsiyoruz. Sizin dertlerinizi, sizin problemlerinizi, sizin arzularınızı nasip olursa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağız. Bu mesaj verildi. İki koldan bir parti teşkilatları, onun hemen akabinde de milletvekillerimiz olarak.
millet.
Tabii bu çalışmalar biraz yorucu ama bizim milletvekillerimiz de genç, dinamik.
Evet.
Şimdi e, tabii bunu şunu da ifade edeyim. Biliyorsunuz şu anda aynı zamanda biz Avrupa'da da bu imkan tanındıktan sonra Saadet Partisi olarak teşkilatlandık. Bizim sadece ülke bazında değil, Almanya gibi büyük ülkeler dikkate alındığı zaman eyalet bazında da teşkilatlarımız oluştu. otuz altı civarında bildiğim kadarıyla Avrupa'da teşkilatımız var.
Bölge başkanlığı.
Or- bölge başkanları oralar da tarandı. Çünkü onlar da gelip ya Türkiye'ye gelip oy kullanıyorlar veya orada konsolosluklarda oy kullanıyorlar.
Anladım.
O çalışmalar da büyük önem taşıyor. Onların da problemleri var, onların da dertleri var. Hepsine çözüm üretmekle mükellefiz.